Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere en kolay e, ekstra kampanyasından bahsedeceğim arkadaşlar. En kolay e, bir banka arkadaşlar. Ziraat Bankası gibi, Yapı Kredi gibi, Akbank gibi bir banka uygulaması arkadaşlar ve en kolay ekstra adında yeni bir kampanya başlattı arkadaşlar. Şu anda en kolay uygulamasının içerisindeyiz. Uygulamamıza giriş yaptıktan sonra e, ekranımız açılacak. Burada arkadaşlar en orta sekmede işlemler kısmı var. Buraya tıklıyorum ve en kolay ekstra yazıyor gördüğünüz gibi yeni. Buna tıkladım. Her ay en az on bin T L hesabına para girişinden sonra adımlardan dört tanesini tamamla, en kolay ekstralı ol ve bir sonraki ay avantajlardan yararlan. Arkadaşlar bu kampanya geçen ay başlamıştı Kasım iki bin yirmi dörtte ve e, geçen ay yapanlara beş yüz T L ödülünü yansıttılar arkadaşlar. Şimdi bizler de e, bu ayın görevlerini yaparak sonraki ay ödülden hak kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilk yapmanız gereken en az on bin T L hesaplarına para girişi. Ay boyunca farklı hesaplardan E F T Fast yoluyla en kolay hesabına on bin T L ve üzeri para girişi yapılması. Avantajlardan yararlanabilmen için ilk önce bu adımı tamamlamanı bekliyoruz. Her şeyden önce arkadaşlar hesabınıza bir on bin T L e, gönderme yapacaksınız başka banka hesabınıza E F T Fast şeklinde. on bin T L para yükleyeceksiniz, ardından geri çekebilirsiniz. Ertesi gün e, bu sayaç işliyor arkadaşlar. Anında işlemiyor, bu bir yazan kısım ikiye geçmiyor. E, bir gün sonra bu iki numaraya geçiyor. Ardından arkadaşlar e, dört tane daha görev tamamlamanız lazım. Çünkü beşe kadar tamamlamanız lazım. En az bir defa sanal kart veya en kolay banka kart ile harcama. En az bir adet fatura ödeme, en az bir adet kare kod ile harcama. E, kare kodla burada sanal kartınızdan yaparsanız iki tane e, görevi yapmış olursunuz. En az on kez en kolay mobile giriş. E, zaten on kere en kolay mobile de giriş yaparsınız. Bu da kolay bir görev. En az bir arkadaşını en kolaya davet et. En az bir defa aktif banka hesaplarına havale. Kredi taksidi ödeme. En kolay olma yıl dönümünün e, özel görev sayıyorlar. En az bir adet döviz transferi yapılması. Yani arkadaşlar burada dört tane kendinize uygun olan görevi seçeceksiniz ve yapacaksınız. Ardından burası tamamlandıktan sonra en kolay ekstra oluyorsunuz. Hemen avantajlarına birlikte göz atalım. bin beş yüz T L'ye kadar ödül yazmışlar. En kolay ekstraya ilk üç ayda katılan müşterilerimize özel üst üste en kolay ekstralı olduğun her üç ay için aylık beş yüz T L, toplamda bin beş yüz T L hediye kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz. Ee, bu ay e, yani geçen Kasım ayı geçti muhtemelen arkadaşlar. Önümüzdeki iki ay için en kolay ekstranın ilk üç ayına özel kampanya yapıyorlar. E, muhtemelen iki ay için ödül alacağız. Eğer geçen ay yap, yapmayanlar varsa, geçen ay yapanlar varsa yine bin beş yüz T L'den devam edecek. Ya da üç ay üst üste de ödül alabiliriz. Ee, bunun adına tam emin değilim ama bin T L ödül alacağız arkadaşlar. Bu ay yaparsak ve e, önümüzdeki ay görevleri yaparsak Ocak ayında ve Aralık ayında.
E, bir bin T L ödül kazanacağız arkadaşlar buradan. beş bin T L faizsiz kolay nakit, e, avantajı da sağlıyorlar bize. Sanal kart harcamalarına, e, tüm sanal kart kampanyalarına ek yüzde on indirimden faydalanabilirsin. E, yani arkadaşlar en kolayın kampanyalarına ek olarak yüzde on, e, indirim kazanacaksınız. Kazandığınız indirimlerin yanında sizlere yüzde on daha fazla ödeme yapacaklar arkadaşlar. E, genel olarak kampanyanın detayları bu şekilde arkadaşlar. Sizlere en kolay ekstranın, e, avantajlarından bahsettik ve kampanyanın detaylarından bahsettik. En kolay, e, ekstra, e, kampanyasının. En kolay hesabınız yoksa arkadaşlar sizlere aşağıda davet kodumu da bırakırım. En kolay hesabı açmak isteyenler E F T F para transferleri ücretsiz arkadaşlar en kolay bankasında. Ee, güzel bir bankacılık uygulaması da var. Davet etme kampanyası da var. Ee, yirmi dört ve elli beş yaşın arasındakilere davet ettiğiniz her kişi için, e, yüz T L para kazanabiliyorsunuz. İsterseniz, e, böyle de bir kampanya var. Davet kodumu açıklama yorumlar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında benim söylemek istediklerim, e, şimdilik bu kadar. E, umarım sizlere kazançlar sağlayabiliyorumdur. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Mutlaka ama mutlaka videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Ee, hepinizi Telegram kanalıma da be-, bekliyorum ayrıca. Te-, YouTube'da videosunu paylaşmadığım bütün kazançlı paylaşımları Telegram kanalıma yapıyorum arkadaşlar. Ve Telegram sohbet grubunda da kampanyalar hakkında bana merak ettiğiniz bütün soruları sorabilirsiniz. Orada da birbirimizle yardımlaşıyoruz. E, fikir alışverişinde bulunuyoruz. Hepinizi Telegram kanalıma ve Telegram sohbet grubuna da ayrıyeten bekliyorum. Dediğim gibi videoyu beğenip kanallarım, kanalımıza da abone olursanız, e, kazanç videolarının devamı hızlı bir şekilde gelir ve hem de bizlere destek sağlamış olursunuz. E, o zaman bu videoluk bu kadar. E, şimdilik hoşça kalın.